Gökyüzünde bir fırtına yükseldiğinde, içinizde yükselir. Belki de doğanın ruhları hiç yok olmadılar, sadece siz oldular. Merhaba arkadaşlar. Bu video, doğa ruhlarının içsel elementlerimizin sembolleri olduğunu ve ateş, su, hava ve toprağın duyguları, iradeyi, ilhamı ve dayanıklılığı yansıtan arketipler olarak içimizde nasıl yaşadığını açıklıyor. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. Burada birçok faydalı, gizemli ve ilgi çekici bilgi öğreneceksiniz. Doğanın içinizde nefes aldığını hissediyor musunuz? İçinizdeki kadim doğa güçlerini nasıl uyandırabilirsiniz? Bazen bir fırtınaya baktığımızda korku değil, farkındalık hissederiz. Sanki aynı rüzgar içimizde bir yerlerde esiyormuş gibi. Eskiler biliyordu, doğa dışımızda değil, içimizdedir. Her element içsel gücün bir yansımasıdır. Ateş, tutku ve irade. Su, duygular ve hafıza. Hava, düşünce ve ilham. Toprak, dayanıklılık ve kökler. Onları unuttuğumuzda dünya soğuk görünür. Ama hatırlayın ve tekrar bütün oluruz. Çünkü doğanın ruhları efsane değil. İçimizdeki uyuyan yaşayan arketiplerdir. Rüzgarı duyduğunuzda kendinizi dinleyin. Doğanın ruhları efsanelerde değil, aldığınız her nefestedir. Dünyayla uyumu yeniden sağlamak için neyden yapıldığınızı hatırlamalısınız. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.